Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdi size bu güzel mutfak havlumun anlatımını yapmaya çalışacağım inşallah. Şöyle göstereyim. Şimdi hepsinin arasında 3-5 tane daha önce altını yapmıştım sinek kanadını. Kanalımda var, bakabilirsiniz. Altına 5 tane sinek kanadı boşluk bırakıp 6. ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra onun yanındakini de bir köprü oluşturacağız. Bu şekilde bir köprü oluşturduk. Ve buraya 10 tane pırpır yapacağız. Bu şekilde sabitledik. Buraya 10 tane pırpırımızı yapıyoruz. Normal boyutlarda bu arada. Artık her zaman söylüyorum, elimizde tutup boyutunu ayarlayabiliriz. Bu şekil boyutu iyidir. İnşallah videolarımın bir faydası oluyordur. Bu boyutlarda 10 tane pırpır yapıyoruz pardon. Bu şekilde 10 tane pırpırımızı yaptık. Ve geri dönüyoruz. Böyle ters çevirip de geri gidebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben genelde öyle yapmıyorum. Hatta hiç yapmıyorum. Bu şekilde geri dönüyoruz. Hepsine pırpır yapacağız.
Bakın böyle. Sonuna kadar bu şekilde geliyoruz. Direkt havlunun üzerinde yaptığım için modele takılabiliyor. Ve sonuncuya geçiyoruz. Bu şekilde şimdi üstte 9 tane göz oluştu arkadaşlar. Alt pırpır 10 taneydi. Şimdi bunun üzerine gene sinek kanadı yapıyoruz. Buraya geldik ve bu son yaptığımızın içine dönüyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi bunun içine sinek kanadı yapacağız. Küçük bir pırpır. Onun içine girip düğüm atıyoruz. Ve gene bu yaptığımız oluşan zürafanın içine indiriyoruz. Bakın arkadaşlar yakından şöyle. Ve hemen bir yanındakine geçiyoruz. Aynı işlemi bunda da yapıyoruz. Gene onun içine iniyoruz. Buna iğne oyasında sinek kanadı diyoruz. Ve hemen bir yanındakine geçiyoruz. Üçüncüye.
Aynı bu işlemden 9 tane yapacağız. 3 tane oldu. 6 tanesini daha tamamlayıp geliyorum. Evet, modelin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bunlar daha ütüsüzdür. Alt tarafıyla da çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Sizler de yaparsınız inşallah, bir faydam olmuştur. Kanalıma abone olup bildirim işaretini açarsanız paylaştığım her şeyden anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.